Gençler selam. Yaş problemleri test 1'in çözümleriyle devam ediyoruz. Birinci soruyla başlıyorum hemen. Her biri 3 yaşından büyük olan 4 kardeşin bugünkü yaşları toplamı 48'dir. 3 yıl önceki yaşları toplamı. Şimdi yaşları toplamı sorulduğu zaman artarken ya da eksilirken kişi sayısına göre değişir. 4 kardeş olduğu için 3 yıl önceye giderken eksi 3 çarpı 4 yapacağız. Yani yaşları 12 eksilir. 48 eksi 12'den demek ki 3 yıl önceki yaşları toplamı 36'dır. Aynı şekilde mesela 3 yıl sonra deseydi 3 çarpı 4 12 arttıracaktık. Cevabımız A oldu yani. İkinci soruya geçtik. Ali'nin 10 yıl sonraki yaşı şimdiki yaşının 4 bölü 3 katına. Şimdiki yaşına x diyelim. Şimdiki yaşı x iken 10 yıl sonraki yaşı ne olur? X artı 10. İşte bu yaşı şimdiki yaşının x'in 4 bölü 3 katına. Yani x'i 4 bölü 3 ile çarptım. Dolayısıyla buradan x'i bulabilirim. Yani Ali'nin şimdiki yaşını bulabilirim. 3 ile x artı 10'u çarptım. 3x artı 30 eşittir 4x. Buradan x eşittir 30 geldi. 3x'i sağ tarafa atarsam. Yani Ali'nin şimdiki yaşı x 30'muş. Ali bir yıl önce doğsaydı şimdiki yaşı kaç olurdu? Bir yıl önce doğsaydı yaşı bir yaş daha büyük olacaktı. Yani bir yıl önce doğması demek yaşının büyümesi demek. 30 artı 1'den 31 olacaktı yaşı. Cevabım E oldu. Evet. Üçüncü sorudayız. Bahar doğduğunda Taha 6 yaşındaydı diyor. Yani Bahar ile Taha arasındaki yaş farkı 6'dır. Yıllar geçse de yaş farkı değişmeyeceği için. Şimdi bu Bahar, bu Taha. Aralarındaki yaş farkı 6 olduğu için şimdi Bahar şimdi x yaşındaysa Taha x artı 6 yaşında. Çünkü yaş farkı değişmez. 6 yaşları farkı. İkisinin bugünkü yaşları toplamı şurası yani 2x artı 6. X ile x artı 6'yı topladım. 62'ymiş. Buradan 2x eşittir. Bunu buraya attığım zaman 56 yapıyor. X ne geldi buradan? 28 geldi. Bahar kaç yaşındadır? Zaten Bahar'ın yaşına ben x demiştim. Cevabım A oldu. Geldik dördüncü soruya. Şimdi burada demiş ki Atınç Koray'ın yaşında iken Koray 22 yaşındadır. Yani aslında Atınç Koray'ın yaşındayken derken normalde Atınç Koray'dan büyük anlamına geliyor. Atınç Koray'ın yaşında iken Koray 22 yaşındadır. Ve 5 yıl sonra yaşlar toplamı 60'mış. Şimdi 5 yıl sonra yaşları toplamı 60 ise şimdiki yaşlar toplamı 50'dir. Yaşlar toplamı. Neden? Çünkü iki kişi oldukları için 50, 2 çarpı 5'ten 10 yaş düşeceğim. Yaşları toplamı 50. Şimdi dolayısıyla Atınç ve Koray.
Yaşlar toplamı 50 ise örneğin ben Koray'ın yaşına x dersem Atınç 50 eksi x yaşındadır şu an. Atınç Koray'ın yaşındayken yani ben Atınç'ın x yaşında olmasını istiyorum. Koray kaç yaşında oluyor bu durumda? 22 demiş zaten. Şuraya da 22 yazalım. Kaç yıl geriye gidiyorum? Yani x'e kaç eklersem şurası 2x artı 50 olur. Onu düşünelim. Şurası 50 artı 2x aslında. Şurayı pardon 50 eksi 2x diyeceğiz buraya. 50 eksi 2x. Tabi buradan geriye gidiyorum. Yani 50 eksi x'ten 50 eksi 2x'i çıkarıyorum ben. X elde ediyorum. Dolayısıyla buradan da 50 eksi 2x yıl geriye gideceğim. Yani x eksi 50 eksi 2x yaptığım zaman Koray 22 yaşında oluyormuş. Eşittir 22. Şurayı dağıttığım zaman 3x olacak. 2x artı x. 3x eksi 50 eşittir 22. Buradan 3x eşittir 72. X ne geldi? 24 geldi. Yani burası x dediğim 24 Koray'ın yaşı. Atınç da 26 yaşındaymış. Cevabım zaten C oldu. Çünkü Koray'ın şimdiki yaşını soruyor. Doğru cevap C seçeneğidir. Evet. Ahmet Ali'den 4 yaş büyük. Ali ise Akın'dan 4 yaş küçüktür. Hemen yazalım bunları. Ahmet var. Ali var. Akın var. Ahmet Ali'den 4 yaş büyük. X, Ahmet X artı 4 olacak. Ali ise Akın'dan 4 yaş küçüktür. Ali Akın'dan 4 yaş küçükse zaten Akın da X artı 4. Yani aslında Ahmet ile Akın aynı yaşta oluyor verilen bilgilere göre. Tamam. Şimdi 2023 yılında Akın 18 yaşında olduğuna göre Ahmet hangi yıl doğmuştur? Dolayısıyla şimdi 2023'te Akın 18 yaşında, Ahmet de 18 yaşında. Dolayısıyla doğum yılları aynı. Yani 2023'ten 18 geriye gideceğim ben. 2023 eksi 18 dediğim zaman 2005 yılı olur. İkisi de Ahmet de Akın da 2005'te doğmuştur diyebiliriz. Cevabımız ne oldu? A oldu. Geldik 6. soruya. Bir annenin yaşı kızının bugünkü yaşının 4 katıdır. Şimdi anne ve kız var diyelim. Kızının yaşı x iken annenin yaşı 4x. Kızı annenin bugünkü yaşına geldiğinde yani 4x yaşına geldiğinde tabi aradan 3x yıl geçmesi lazım. Buraya da o zaman 3x ekleyeceğiz. Annesi 7x yaşında olacak. Annesiyle yaşları toplamı yani 7x ile 4x'in toplamı, şurayı toplayacağım birbiriyle. 11x 66'dır. Dolayısıyla x ne geldi? 6 geldi. Ne istiyor benden? Yaşları farkı. Yaşları farkı hiçbir zaman değişmez. 4x eksi x'ten yaşları farkı 3x'tir. O da 18'dir. Cevabım C oldu.
Geldim 7. soruya. Şimdi burada Profesör Selahattin Bey odasındaki masanın üzerine okuduğu okullardan mezun olduğu tarihler bulunan fotoğrafları koymuş. İlkokuldan 1973, liseden 1980 ve üniversiteden 1987'de mezun olmuş. Bu üç fotoğraftaki yaşları toplamı 51'miş. Şimdi şöyle doğum yılını bilmiyorum ama direkt şöyle yapabilirim. Zaten bana doğum yılını soruyor. Şimdi 1973'te X yaşında olsun. X yaşında. Burada 7 yıl geçmiş. Burada X artı 7 yaşında olacak. Burada bir 7 yıl daha geçmiş. X artı 14 yaşında olacak. Yaşları 7'şer yıl artmış yani. Yaşları toplamı 51. Yani X artı X artı 7 artı X artı 14. 3x artı 7 14 daha 21. Bu 3 yaşı topladım. Bu 51'e eşitmiş. Buradan x 10 gelir. Yani 21'i bu tarafa atarım. 3x 30, x 10 geldi. 1973'te yaşı 10'muş. X demiştim yaşına. Dolayısıyla 1973'ten 10 geriye gittiğim zaman 1973 eksi 10 yaptığım zaman 1960 buluyorum. Cevabım C oluyor. Geldim 8. soruya. Aysel'in yaşının Ayfer'in yaşına oranı neymiş? 3 bölü 5 olduğunda Nilüfer doğuyor. Şimdi Ayfer var, Aysel var, bir de Nilüfer var. Nilüfer diyeceğiz. Şimdi diyor ki Aysel 3x yaşında olduğunda Aysel, Ayfer 5x yaşında olduğu zaman 3 bölü 5'i sağlattım. Nilüfer 0 yaşında oluyor. Tamam. Aysel'in yaşının Ayfer'in yaşına oranı 2043 yılında 3 bölü 4 olduğuna göre 2043 yılında Nilüfer'in yaşının Aysel'in yaşına oranı. Şimdi 2043 A yıl sonra olsun. Aradan A yıl geçsin. Hepsinden A yıl ekleyeceğim. Şuraya da A ekleyeceğim. Burası ne olacak? 5x artı A. Burası 3x artı A. Burası A olacak. Bu 2043 yılı olsun. Tamam. Şimdi burada bu oran 2043'te Aysel'in yaşının Ayfer'in yaşının oranı 3 bölü 4 oluyormuş. Yani Aysel'in yaşı 3x artı A. Ayfer'in yaşı 5x artı A. Bu oran 3 bölü 4 oluyormuş. Dolayısıyla içler dışlar yaptığım zaman 12x artı 4a eşittir 15x artı 3a. Buradan a eşittir 3x geldi. Bunu da bulmuş olduk. A gördüğüm yere 3x yazarsam Nilüfer 3x yaşında, 6x yaşında, burası da 8x yaşında olacak. Bu tabi 2043 yılı. Tamam. 2043 yılında Nilüfer'in yaşının, yani Nilüfer'in yaşı 3x. Bunu yazdık. Aysel'in yaşının oranı, Aysel'in yaşı 6x. Bu oran 1 bölü 2'dir. Yani cevabım B oldu. Devam ediyoruz. Geldik 9. soruya.
Fulya ile Rümeysa'nın 10 yıl sonra yaşları farkı 1. Yaşları farkı değişmez. 10 yıl sonra da 100 yıl sonra da aynıdır. Yani Fulya ve Rümeysa'nın yaşları farkı 1'miş. Fulya ve Rümeysa. 5 yıl önce yaşları toplamı kim mi? Neymiş? 41'miş. Buna göre Rümeysa'dan önce doğmuş olan, Rümeysa'dan daha önce doğmuş olan Fulya'nın, yani Fulya daha büyük. Daha önce doğduğuna göre. O zaman şöyle yapacağım. Fulya daha büyükse Rümeysa'nın yaşına x dersem Fulya'nın yaşı x artı 1 olacak. Çünkü yaşları farkı 1. 10 yıl sonra ya da şimdi değişmeyecek bu. 5 yıl önce yaşları toplamı 41 ise şu anki yaşları toplamı ne olacak? 5 yıl ileri gideceğimi düşün. 2 kişi oldukları için 5 çarpı 2 şu anki yaşları toplamı 51. Yani şurayı toplayınca 2x artı 1 eşittir 51. Buradan 2x eşittir 50, x eşittir 25 geldi. Dolayısıyla şu an Rümeysa 25, Fulya 26 yaşında. Fulya'nın 5 yıl sonraki yaşı 26 artı 5'ten 31 olur. Cevabım A olur. Geçtim 10. soruya. Şimdi burada Feyza ile Sevgim'in yaşları toplamı 43 demiş. Feyza Sevgim'in yaşındayken Sevgim 17 yaşındaymış. Şimdi şöyle yapalım. Feyza ve Sevgim var. Neyi soruyor bize? Sevgim Feyza'nın yaşındayken Feyza kaç yaşında olur? Şimdi yaşlar toplamı 43. Tamam. Birinin yaşına x diyelim. Birininkine 43 eksi x diyelim. Şimdi Feyza Sevgim'in yaşındayken, yani demek ki Feyza daha büyük. Sevgim'in yaşındayken 43 eksi x yaşındayken Feyza kaç yıl geri gitmeliyim? Geri gitmem lazım. Doğru mu? Kaç yıl geri gideceğim? Eksi parantez içinde çıkarma yaptığım zaman 43 eksi x'i elde etmem lazım. Dolayısıyla 2x eksi 43 yıl geriye gideceğim. Yani x'ten 2x eksi 43'ü çıkarırsam 43 eksi x olacak. Buradan da 2x eksi 43 yaş geriye gidelim. Ve bu kaç olacak? Sevgim bu zaman 17 yaşındaymış. Bunu 17'ye eşitleyeceğiz. Yani 43 eksi x'ten şu 2x eksi 43'ü çıkardığım zaman bu 17 oluyormuş. Bunu vermiş bana. Hemen buradan x'i bulalım. Şurayı çarpınca 43 43 86 eksi x eksi 2x eksi 3x eşittir 17. Buradan 3x eşittir 86'dan 17 çıkarsak 69 yapıyor. X buradan 23 geldi. X'i 23 bulduk, yani şurası 23, burası ise 20 oluyor şu an. O zaman diyor ki burada 23'e 20. Sevgim 20 Feyza'nın yaşında iken Feyza kaç yaşında? Feyza'nın yaşına geldiğinde diyelim şuraya. Feyza'nın yaşına geldiğinde iken deyince sanki gerideymiş gibi oluyor. Feyza'nın yaşına geldiğinde Feyza kaç yaşında olur? Yani şimdi 20, Feyza 23. 3 yıl geçmesi lazım aradan. Sevgim 23 olduğunda 3 yıl geçince Feyza 26 olacak. Yaşları farkı 3 olduğu için cevabım E olur. Şuradaki cümleyi düzeltmemiz gerekiyor yalnız. Yaşına geldiğinde desek daha doğru bir ifade olacak. Geldim 11. soruya.
Lale 15 yaşında, Hale A yaşındadır. Hale, şimdi Lale 15 yaşında, Hale A yaşında. Tamam. Hale 2A eksi 10 yaşına geldiğinde aradan kaç yıl geçiyor? Artı A eksi 10 geçiyor ki Hale 2A eksi 10 olsun. Dolayısıyla buraya da ne ekleyeceğiz? A eksi 10 ekleyeceğiz. Ekleyince ne olacak? A 15 eksi 10'dan artı 5 olacak. Zaten Lale kaç yaşında olur diyor. A artı 5 yaşında olur diyor. Bütün sorulara dikkat ederseniz tablo metoduyla çözüyorum. Tablodan çok rahat geliyor zaten. 12. sorudayız. Şimdi 12. soruda ne demiş? Ayten ile Nurten arasında bir diyalog geçiyor. 245 ay önce doğdum. Tabi burada bir yıl 12 ay. Dolayısıyla 240 ay ne yapıyor 240 ay? 20 yıl yapıyor. 20 yıl 5 ay burası. 13. doğum gününden sonra ilk defa karşılaşıyoruz. 13. doğum günü aslında 13. yılı demek. Yani bu Nurten bunu Ayten'e söylüyor. En son 13 yaşında görmüş. 13 yılken görmüş. 13. yılında görmüş. Şu an 20 yaşında ve 5 ay daha ileride. 20 yıl 5 ay. Ayten ile Nurten kaç ay sonra görüşmüşlerdi? Şimdi görüşme süresi 13 yıldan sonra arada kaç var? 20 yıl 20 yıl 5 aydan 13 yılı çıkardığım zaman 7 yıl 5 ay var. Demek ki 7 yıl 5 ay sonra görüşmüşler. 7 yıl 7 çarpı 12 şurası 84 ay artı 5 ay da buradan geliyor. Demek ki 89 ay sonra görüşmüşler. Cevabım B olur. Geldim testin son sorusuna. Ahmet Mehmet'ten 5 yıl sonra doğmuştur. Ahmet var. Burada Mehmet var. Ve Akif var. Akif. Şimdi Ahmet Mehmet'ten 5 yıl sonra doğmuştur. Demek ki Ahmet Mehmet'ten 5 yaş küçük. Ben Ahmet'e x dersem Mehmet x artı 5. Sonra doğan daha küçük oluyor. Mehmet ise Akif'ten 6 yıl önce doğmuştur. Yani Mehmet Akif'ten 6 yaş daha büyük önce doğduğuna göre. O zaman x eksi 1. X artı 5'ten Mehmet'in yaşından 6 çıkarıyorum. X eksi 1. Bu durumda Mehmet 6 yaş daha büyük oluyor. Ahmet ile Akif'in yaş durumu baktığım zaman x x eksi 1, Ahmet Akif'ten 1 yaş büyüktür. Ahmet Akif'ten 1 yaş büyüktür. Direkt A seçeneği oluyor. Diğerleri zaten olmuyor. Buna şunları zaten direkt eleyebilirim. Cevabım A seçeneği oldu. Ve bu testi bitirdik. Şimdi diğer teste geçebiliriz. Diğer teste görüşmek üzere.